Bataryalar yalnız şarjdan, uzun süreli şarjlardan kaynaklı olarak, kalitesiz şarjlardan e, kaynaklı olarak böyle şişiyorlar. E, zaten e, bataryaların ömürleri bir iki yıl civarındadır. Müşteriden aldığımız cep telefonunu bataryası şişikti. Batarya değişikliği yapılacaktı. E, şişik batarya, cep telefonlarının bataryalarının e, tehlike arz ettiğini bildiğimiz halde titiz çalışmamıza rağmen cep telefonu bataryası e, iş yaptığımız zaman tamir ettiğimiz sürede patlama yaşandı. Ee, biraz e, farklı bir şekilde fazla bir zarar vermedi ama evde veyahut da iş yerlerinde böyle şişik batarya kullanan insanlar bu tür tehlikelere maruz kalabiliyor. Ee, bu yüzden yani dikkatli olmalarını istiyoruz vatandaşlardan. İstediğimiz şey cep telefonlarında, tabletlerinde, bilgisayarlarında böyle şişen bataryaları e, hemen yetkili servis veyahut da bayilerde gerekli tadilatın, tamiratın yapılmasını, e, çünkü bu bataryalar patladığı zaman bilindiği gibi böyle bomba etkisi, yanıcı e, etkiler gösteriyor. Böyle kötü şeylere maruz kalmamaları için hemen cep telefonları, tabletleri ve bilgisayarlarının bakımlarını zamanında yaptırmalarını istiyoruz.